Ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tolga arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Poppy Playtime mobil oynuyoruz. Yes. Buradan play diyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bugün atacağım. Ee, indirmesini istiyorsanız, ee, nasıl indirdiğimi istiyorsanız bu videoyu sizden beş like. Yani menüyü hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim tümünü açmayı unutmayın. Şöyle biraz donma yaşadık. Gideceğim de bir bunun hassasiyet var.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
O çok oynuyor.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Ayar yok mu? Settings. Müziği kapatsana ya.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Olsun arkadaşlar.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Hassasiyet çok oynadım. Ben de kendi oynuyorum arkadaşlar. Şöyle kadar çok oynamıyorum. Bunlar ne oyuncakları? Bunlar kapalı. Çağırıyor. Arkadaşlar ne oyuncak arkadaşlar bakın. Tek bir elimi aç. Yes. Açıl buran. Mavi elimizi bir alalım. Şöyle gelelim. Eğilsen dayı.
Evet arkadaşlar, şöyle oluyor işte. Çünkü mobil arkadaşlar. Mobili böyle yapmışlar. Allah kahretsin. Bilgisayar gibi niye yapmıyorsunuz lan? Galiba bu yerden indirdiğim için e, böyle hassasiyet çok şey geri dönüyor. Ve Huggy Wuggy'miz. Arkadaşlar normalde ben indirdiğimde şu, bakın size göstereyim. Şurada bir bozukluk vardı. Burada bir el daha vardı. Böyle taşmıştı, hata vardı. O gitmiş. Bir şarkıyı da dinleyelim isterseniz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Dinledik. Abi hassasiyet çok dönüyor ya. Bunun diğerini de oynayacağız arkadaşlar. Benim bir tane indirdiğim yerden. Öylelikle hassasiyet normal olacak ve size daha iyi, daha iyi oynarız. Şu an pek iyi oynayamıyorum. İyi arkadaşlar. Ben bu oyunu altı kez bitirdim arkadaşlar. Ama altına koyduğumu gördünüz mü? Ve bakın şurada eli var. Elini götürdüm. Şurada yine bir şey diyecek. Playtime Co will be right back. Güzel. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk oynadığımda Huggy Wuggy'den kaçışta biraz altıma yaptım. Aa, arkadaşlar arkamdan korkunç. Arkama bakamadım. Biz şu kapıdan geleceğiz. Şu kapı ne acaba? Aa, alındı lan. Şöyle bakarak da mı alıyoruz? Ha yok. O diğerini bakarak aldı. Normalde elli alıyor. E bunu da bakarak aldı. Sen de şuradan çıkıyorsun. Arkadaşlar normalde burada yeşil ve sarı el vardı. Galiba Chapter üçte arkadaşlar. Chapter üçte sarı el gelecek. Mavi elimiz kopacak sanırım. Selamünaleyküm.
Mavi elimiz kopacak sanırım arkadaşlar. On yerine görebilirim yani. Bütün mavi elleri kurtulduk. Kırmızı elimizi de şuradan alalım. Çıktık. Şimdi suyunu atak. Dur lan. Playtime Co will be right back. Sen de kanala abone ol. Abone oldun mu? Beni çok mutlu ettin. Teşekkürler. Şuradan çıkıyoruz. Herkes mavi eli kullanıyor arkadaşlar videolarda. Ve ben kırmızı elimi şey alıyorum. Well, be right back. Çıkmazsa olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar videomuz yedi dakika olmuş. Ee, güzel güzel. Bundan önce bir giriş yapmıştım arkadaşlar. Çok kötü oldu. Bunu baştan çekiyorum. Ee, aslında oyun arkadaşlar on beş ya on dakikada falan bitiyor. Biz neden bu kadar uzun bitir, e, kısa süre uzun sürede bitirdik anlayamadım. Ama normalde e, YouTuber'lar Adal gibi mesela arkadaşlar. Onlar <clears throat> on dakikada falan bitiriyorlar. Sedrin yapınca falan. Sedran. Burada bug'a girmezse. Tamam, çıktık. Şuraya geçelim. Kırmızı öl. Kırmızı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Chapter ikide kırmızı elimiz kopacak ve yeşil elimiz. Abi yemin ediyorum burada böyle bir şey yoktu. Galiba arkadaşlar buradan indirdiğim için. Bu video beş like gelince söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim. Burada ne işi var? Seni al. Onu çağırmaya bile gerek yok. Şöyle geç. Bas şunu. Biraz sessiz olsun ya. Elektriği bastık değil mi? Ben aa yok, bunları şey yapmadık. Mal gibi yani. Kırmızı git. Git şuraya. Bak şuradan gitmemiz lazım.
Normalde arkadaşlar ben bunu böyle yapmıyordum. Bakın bunu çekiyordum. Şu yolu var ya. Oraya buradaki şu az önce buradan nasıl geçtiysek onda da öyle geçiyordum. Şimdi şöyle yap. Böyle yaptım. <clears throat> Mavi elimiz mi boş? Basalım onu. Şuradan atla gitsin. Biz ne gidiyoruz? Ayağımız şöyle. Basalım. Bir de altı. Her zaman gibi. Onu değil, onu değil. Aman onu değil. Huggy Wuggy'miz şurada bizi bekliyor şu an. Burada bir korku yaşanabilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Aa bu itmiyordu. Biz böyle itmiyordu. Evet arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. O da bakmayın. Selamlar. Benim uzun takipçiler. Arkadaşlar bu arada bir aydır kanala video atmıyorum. Abone yani üç dört abone düştük arkadaşlar. Yani üstünüz beni. Niye aboneliğinden çıkıyorsunuz? Niye niye? Ne istiyorsunuz benden? Bir ay video atmadık diye abonelikten çıkıyorlar dayı ya. Adalete bak. Abi bu niye çekmiyor? Ben çekelim. Bu arada arkadaşlar yeni öğrendim. Mavi elin üzerine basılı tutunca çekiyormuş. Şöyle yapsak. Bakayım. Oldu mu? Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle oluyor mu? Acaba gelirken buradan böyle kaçmamız yok mu? Bence var. Bence de abi. Abi oradan inşallah kaçarım. Kaçamazsam var ya oyunu. Oyunu sileceğim bak valla. E oradan kaçamazsam oyunu sileceğim. Oha bu kadar korkunç değil. Arkadaşlar anlatmamız böyle değildi. Ama göstermiyor. Yanında bir şey çıkıyor, ben oynamıştım arkadaşlar çünkü. Abi çok geriliyorsun bak burada. Arkadaşlar burada çok geriliyorsunuz. Şuradan eğilme var. Abi çok hızlı geliyor. Sanki kıracak ya. Yavaş babanın malı. Arkadaşlar şuradan git git. Hayır. Vallahi geliyor Allah çarpsın. Ne yapacağım? Dönmedi. Bilgisayarda burada arkadaşlar çok yavaş. Burada çok yavaş gidiyor. Hadi. Şu an on dört dakika olmuş videomuz arkadaşlar. Ama normalde o kutuları falan şey yapmasaydık. Normalde videomuz. Tamam. Bakın arkadaşlar. Normalde arkadaşlar orada bir iki dakikamız gitti arkadaşlar. Buralarda aşağı atlayacağım. Bir de kasetleri dinlemezsek tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar bunlar gördüğünüz, bunlar bizim arkadaşlarımız. İşte çalışanlar. Geri dönebiliyor muyuz? Geri çıkabilir miyiz şu an? Bunu merak etmiştim, evet.
Şu ellerle oynaması çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Chapter ikideki gelecek o da. Bakalım bununla şunu çekebilir miyim? Abi çekilmiyor ki hiçbir şey. Aha tuttum. Niye atmıyor? Bitirdim. Neyse gidelim. Ve Poppy'mizin gerçek Poppy yapmışlar abi ya. Şöyle ikisini de çektim. Ve oyun bitti.
You open, you open my case.
You open my case. Sen kes lan. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar.